Sekizinci sorumuz arkadaşlar. Ee, cümlede anlam konusu kavramlarla ilgili bir başlığımız. Ee, yani hayıflanma, çaresizlik, aşamalı durum, kanıksama ve uyarılardan hangisi örnek cümleyle uyuşmuyor? Bunu bulacağız. Şimdi arkadaşlar A şıkkında ona meseleyi her gün anlatmak istedim ama o beni hiç dinlemedi ki. Yani e, duyarsız bir adam, ilgisiz bir adam ya da kendine düşkün bir adam, kendi işine düşkün bir adam deyip bakınız kişinin kendisini dinlememesinden e, duyduğu şikayet var. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir hayıflanma değil, bu bir yakınmadır. Dolayısıyla A şıkkındaki kavram başka bir kavramla karıştırılmıştır. Cevap şıkkımız burası olmalıdır. Buna karşılık işte düştüğüm bu kötü durumdan nasıl kurtulabilirim? Yapacak hiçbir şeyim yok, çaresizim. Her geçen gün aşama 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 anlamında kullanmış olduk. Alıştık artık. Bu arada kelimeyi tekrar e, bahaneyle hatırlatmış olalım arkadaşlar. Kanıksama kelimesinin kökü kan ismidir arkadaşlar. Kan yani işte kırmızı sıvı madde, vücuttaki madde anlamındaki kan. E, kan rahatsızlık veren, veren e, bir madde olarak bilinir. Kan görmek insanı rahatsız eder arkadaşlar. Fakat sürekli kan görürseniz bir süre sonra artık o rahatsızlık verme durumu ortadan kalkar. Bir alışma olur. İşte kanıksama bu demek. Yani bir şeye, olumsuz bir duruma alışmak demek. İşte salgından dolayı hayatlarını kaybedenlerin haberlerine alışıyorsak duyarsızlaşmak anlamında ya da öyle diyelim. Kanıksama. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Bunca olaydan sonra sakın bir uyarıda bulunuyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu maddelerde söylenenler örneklerle örtüşüyor ama A şıkkındaki yakınmayı anlattığı için cevap şıkkı olmalıdır.